Merhaba, tekrar hoş geldiniz. İşte Viyana ile ilgili olan, yani Ortodonti Master ve Viyana'daki eğitimimizle ilgili olan videomuzun devamı olan ikinci videomuzda sizlerleyiz. Hoca ile ilgili olan anımızdan devam edeceğim. Şimdi biz ilk 3 hafta böyle çok relax, çok böyle eğlenceli takılıyoruz falan, işte her şeyi biliyoruz, ediyoruz havasındayız. Ben sunum yapmam gerekiyor 4. hafta. Özgür de sunum hazırladı. 2 tane hasta sunacağız. Ve sunumun başında ben Türkiye ile İzmir ile ilgili eğlenceli videolar koydum. İşte oğlum Murat Han'ı koydum falan. İşte sınıf gayet eğleniyor. Biz bu arada sürekli selfie çekiyoruz, işte şöyle falan yapıyoruz, işte Snapchat falan. Sınıf da alışmıştı. Sonra hoca tabii bize bu arada biraz biraz gıcık oluyormuş. En son <laughs> benim sunumumdan sonra, benim ikinci vakamdan sonra çok ciddi bir tepki koydu ya. O kadar çok soru sordu ki vakayla ilgili. O kadar çok köşeye sıkıştırmaya çalıştı ki artık böyle yani sabrımın sınırlarını zorluyor desem, çünkü bütün sınıf şaşırdı. Yani hiç kimse öyle bir tepki vermemişti. Böyle işte sordu sordu, işte bunu neden böyle yaptın falan, biraz sinirleniyor, sonra tekrar alttan alıyor. Baya böyle bir mücadele sürdü. Sonrasında biz anladık ki artık evet, yani biz biraz sınıfta işte fazla göze batmışız. Hoca bize bir ufak bir ayar vermek durumunda kalmış. Ve artık biraz daha böyle normal diğer insanlar gibi sakin davranmaya başladık. İşte dersleri çok fazla kaynatmamaya başladık. Biraz daha toparlamaya başladık ama tabii 4. haftada vaka hazırlamaya başladığımız için vakalar konusunda biraz geç kalmıştık açıkçası. Çünkü işte belli vakaları başta planlamak lazım. Sonra biz bu arada işte herhalde 4. ya da 5. de Krems'te şeyde kaldık. Oradaki yurtta kalmaya karar verdik. Bir defa hani orayı deneyelim, hem biraz daha işte akşamlarda beraber geçiririz arkadaşlarımızla diye. O da çok eğlenceliydi. Yani o kadar ucuzdu ki yurt. Biz 2 kişilik odayı yani Özgür de 2 kişilik bir oda kiraladı. Ben de 2 kişilik bir oda kiraladım. Ayrı kaldık işte. Zaten giderken içeceğimiz şeyleri alıyorduk. Şimdi şöyle bir şey anlatayım aslında. Belki konudan konuya atlama gibi olmasın ama Viyana'ya biz hep pazar iniyoruz ve hep cumartesi geriye dönüyoruz. Ve pazar indiğimizde Viyana'daki bütün her yer kapalı oluyor. Yani Viyana'da belki bazı benzinlikçilerde bulabiliyorsunuz yiyecek içecek. Onun dışında çoğu yer kapalı. Bir tek havaalanının yanında bir tane market vardı. Neredeyse Viyana'daki tek açık market. Oradan önce alışveriş yapıyorduk çünkü evde kaldığımız için eve eşyalarımızı götürüyorduk. Yurtta da aynı şekilde orada kaldığımızda içeceklerimizi falan alıyoruz işte. Yurtta sistem çok güzel. Yani pazar günü gittiğinizde işte size bir şifre veriliyor. O şifreye giriyorsunuz. Dolaptan odanızın anahtarı düşüyor. Odanızı kendiniz buluyorsunuz. Otoparka arabanızı koyabiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi park etmek çok büyük sıkıntı. Yani Krems'te o küçücük kasabada bile park etmek çok ciddi sıkıntıydı. Bir haftada öyle kaldık. Arkadaşlarla akşamları işte eğlendik. Hatta böyle Orta Doğulu arkadaşlarımız biraz alkole dirençleri düşmüş. Mesela onu öğrendik bu <laughs> kaldığımız 5 gün boyunca. O da ayrı bir eğlenceydi ama yetti yani 5 gün Krems hakikaten çok sıkıcı çünkü yani bir tek hafta sonu dışarı çıkıyor insanlar, hafta içi 7'den sonra hayat bitiyor. İşte kendi sınıf arkadaşlarımızla da bir yere kadar eğleniyorsunuz, ediyorsunuz. Sonra yine sonrasında Viyana'da kalmaya devam ettik. Viyana'da sürekli farklı bölgelerde evler tutarak Viyana'yı tanımaya çalışıyoruz. İşte alışveriş merkezleri, gezilecek yerleri. Sonra biraz işte park konusu.
Mesela park konusunda burada çok kısa değineyim. Mesela biz bir tane ev tuttuk. Evin 3 tarafında sokak var. Bir tarafındaki sokakta akşam 7'de bırakırsanız, yani erken bırakmak istiyorsanız sabah saat 7'de almanız gerekiyor arabayı. Saat 8'de diğer sokakta bırakırsanız sabah 8'de alıyorsunuz. Bir tane sokak var, 10'da bırakıp 10'da alıyorsunuz sabah. Yani tabii şimdi saat mesela 6'da gittiğinizde 2 saat park edebilecek bilet bırakabiliyorsunuz arabanın üzerine. Bir şekilde oyalanmanız lazım ya da arabanın yerini değiştirip işte park biletinizi değiştirmeniz lazım. Hakikaten bu park işi gerçekten çok zorluyordu ve yani atıyorum mesela 350 euroya bir ev kiralıyorduk biz. Adam 100 euroda isterseniz otopark var ayrıca diyordu. Otopark kullandırıyordu. O yüzden yani park konusu sıkıntıydı ama her gittiğimizde araba kiraladık. Farklı arabalar kiraladık. Çok değişik arabalar kiraladık. Yavaş, hızlı. Böyle eğlenceli bir, işte kendi planladığımız için eğlenceli bir ev hayatı, işte gidiş geliş, seyahatler geçirdik. Farklı rotalar çizdik kendimize. Okuldaki rutin aynı devam ediyordu işte yani. Ortodonti tedavileri, işte bunların ileri tedavileri, sunumlar yapıyor. Sunumlar üzerine tartışıyoruz hep beraber. Bütün herkes sunumlar yapıyor. Sınıf arkadaşları, yani 30-32 kişinin hepsi işte kendi sunumlarını yapıyor ve bunlar üzerine bütün sınıf olarak tartışıyorsunuz. Yine internetten mailinize ders notları geliyor. İşte şifrenize giriyorsunuz, o ders notlarını alıyorsunuz. Bunların işte oradan devam ediyorsunuz. Ara ara her haftanın sonunda bir quiz oluyor. Kısa bir quiz. O quiz'e katılıyorsunuz. Biz bu arada tabii işin hala yani işte biraz daha paralı kurs nasılsa en son 10. haftanın sonunda belgemizi verecekler gibi falan biraz garanti gözüyle baktık ama o da öyle değilmiş. Sonunda <laughs> sonra anlatırım. Şimdi Viyana gezisi boyunca işte biz sürekli yemek, içmek ve gezmek üzerine kurulu bir plan yaptık kendimize. İşte Fichmüller var mesela, çok meşhur bir şinitselcisi. Her gittiğimizde ona bir ya da iki gece oraya gidiyorduk Özgür'le beraber. Sonrasında işte tatlı yemek için Sacher Turta var. Yine Sacher Oteli'nde. Hemen Kärntnerstrasse var. Merkezde çok büyük bir caddesi var. İşte bütün mağazaların olduğu. Onun başında da tatlı yediğimiz ve kahve içtiğimiz bir yer var. İşte Wiener kafesi var. Çok güzel. Orada da tatlımızı yiyoruz. İşte bir gün gulaş yemeye gittik bir yere. Mesela bir rib yapan bir yer vardı. O konuya çok fazla <laughs> girmeyeyim. İşte farklı yemekler denedik orada. En çok sevdiğimiz şeylerden bir tanesi de sokak yemekleri. Yani Tuna Nehri'nin kenarında ya da o Kärntnerstrasse'de işte sosisli yapıyorlar, işte salamlar var, ekmek arası. Onlar çok eğlenceliydi. Yani akşam saat 2'de çıkıyorduk, işte gidip bir şeyler yemeye gidiyorduk. İşte bir şeyler içip bir şeyler yiyorduk ve oradaki şeylerin, çalışanların bazıları Türktü. Ha, bu arada Viyana'daki en büyük sıkıntımız 10 hafta boyunca Türk sandığımız herkesin <laughs> Türk çıkmaması. Yani baktığınız o kadar Türk ki adam. Yani merhaba diyoruz. Bakıyor adam. Yani İsrailli çıkıyor işte.
Orta Doğulu çıkıyor. <laughs> Ama biz böyle çok eminiz yani Türk olduğundan ve direkt selamünaleyküm falan diye gireceğiz. Ama sonra işte büfecilerde çalışanların çoğu Türk'tü. Onlarla muhabbet ettik. Hatta bir tanesi Konyalıydı. Özgür'ün hemşerisi çıktı. Aynı yakın liselerde okumuşlar falan. Onlarla işte ara ara sohbetlerimiz oldu. Yani yemek kültürü çok güzeldi yani. İşte hamburger yemeye gidiyorduk bir tane alışveriş merkezinde çok güzel hamburger yapan bir yer vardı. Oraya gidiyorduk. Yani Boğaz'la ilgili olan, yiyecek içecekle ilgili olan her şeyi çok fazlasıyla yaptık orada. Yine tabii orada işte bu araba parkı ile ilgili yediğimiz cezalar mesela işte birisi geçiyor, diyoruz ki ya biz buraya park edebilir miyiz? Bakıyor, evet ya park edebilirsiniz ya. Park ediyoruz, bir geliyoruz bir saat sonra ceza yemişiz. Park edilmiyormuş meğersem oraya. İşte otoparkları çok pahalı. Gerçekten mesela bir 4 saat falan bırakmak için 11-12 euro para vermeniz gerekiyor otoparka merkezde. Yani bir süre sonra artık böyle eski evimizin oraya falan park ediyorduk mesela. Daha önceki evimizin orada güzel bir park yeri var. İşte yeni kiraladığımız evden 1 kilometre uzakta gidip oraya park edip sonra gelip yeni evimizde kalıyorduk falan. Yani öğrendik ama yani oradaki yaşamı öğrendik. Çok eğlenceliydi. Çok farklı kültürleri tanımak, biraz daha insan daha rahat davranıyorsun orada, daha eğlenceli oluyor. Yani çektiğimiz videoları bulursam onları da atarım ya, böyle sokaklarda videolar falan çektik, marketlerde. Bu arada tabii okul kısmında artık sunumların bitmesi gerekiyor ve yetişmesi gerekiyor. Biz bu arada hala 10 hastanın 5-6 tanesini yapmamıştık. Artık böyle son 3 kursa falan gittik. Yani bir yıl içerisinde son 3 şeyi yapmamız lazım. Sonrasında sınavların da çok ciddi sınavlar olduğunu birebir hocalarla giriyormuşuz sınavı. Bunu öğrendik. İşte sıkıntılar başladı biraz. Stres bastı bizi son kurslarda. Hele hele son hafta gerçekten çok stresliydi. Neyse biz işte vakalarımızı hazırlamaya başladık. Bu arada sunumları çok ciddi sunumlar istemeye başladılar. Sınıftaki birçok insan, Orta Doğulu arkadaşlar, biz hariç birçok Avrupalı bitirmişti sunumlarını. Bizim sunumlar kalmıştı. Onları yaptık. Ve işte son haftaya doğru ilerledik. Yani kurs programı gerçekten çok kapsamlı. Gerçekten neredeyse bir ortodonti doktorunun doktorasının tarzına yakın kapsamlı bir kurstu ve her şeyi veriyordu. Yani sabit, hareketli, işte operasyonların öncesi, sonrası gerçekten benim çok beğendiğim bir kurstu ama kıyaslamayla ilgili sonlarda bir yorum yapacağım tekrar. Onun için ayrı bir bölümde konuşayım. Son haftaya geldiğimizde artık bizim işte sunumlarımızı yaptık. Sınav kısmı var ve gerçekten çok stresli. Yani işte cuma günü sınav olacağız. Cuma sınav saatini söylediler. Eğer sınav saatinde 15 dakika bile geç kalırsanız sınav alınmayacaksınız dendi. O yüzden hatta biz böyle yani işte o yaşta adamla <laughs> strese girdik ve en son birkaç gün Krems'te kaldık. Sabah işte oradan gittik sınava. Gerçekten giriyorsunuz, hocalar var. İşte siz 3 kişi oturuyorsunuz. Sözlü olarak öncelikle vakalarınızdan bir tanesini seçiyorlar. Onu anlatıyorsunuz. Onunla ilgili bir savunma yapıyorsunuz. Sonra tezinizi paylaşıyorsunuz. Tezinizle ilgili bir savunma yapıyorsunuz. Ve en sonunda işte şampanyayla Diplomanızı <laughs> kutluyorsunuz. Ben 3 kişiyle girmiştim. 2 tane Avrupalı arkadaşımla beraber girmiştim. Yani son dönemde gerçekten son hafta stresli olmasa onun dışında gerçekten eğlenceliydi. Kalan herhalde 2 kişi kaldı toplam. O da 2 tane Orta Doğulu arkadaş. Bir tanesinin sunumunu kabul etmedikleri için kaldı. Bir tanesi de herhalde sınavda kaldı. Onun dışında kalan olmadı aslında. Biraz da boş yere stres yapmışız ama iyiydi yani. En azından biraz stres sahibi olmuş olduk. Yani bütün bu kursu seçmemde aslında Viyana çok eğlenceliydi. Yani Avrupa'nın en işte sanatla ilgili olan kenti, en köklü kenti. Her gittiğimizde Türk arkadaşlarımız Türkiye'den giderken işte Viyana kapılarına dayanma esprisi yapıyorlar. İşte biz her gittiğimizde Viyana <laughs> kapılarına dayanmayla ilgili bir video çekiyoruz falan ama gerçekten çok güzel bir kentti. Mesela işte Gustav Klimt var. Ben bununla da ilgili bir güzel sanatlar için bir tez hazırlamıştım. Her yerde onun işte öpücük eseri var. Çok köklü sanatçıları var. Yani operaları var mesela. İnsanları görüyorsunuz 70-80 yaşında teyzeler, amcalar böyle grand tuvalet giyinmişler, smokinler, kıyafetler ve opera dinlemeye gidiyorlar. Sürekli opera biletleri satılıyor. İşte Schönbrunn Sarayı'na gittik, hayvanat bahçesine gittik. Oradaki gerçekten Viyana'da yaşamış olmaktan ya da kursu Viyana'da almış olmaktan bir taraftan çok keyifliyim. Mesela bizim genelde kaldığımız evler hep Tuna kenarındaydı. İşte yaz döneminde Tuna kenarında kumlar seriyorlar alanlara. İşte şezlonglar koyuyorlar ve bildiğiniz işte Tuna'yı izleyerek sanki deniz kıyısındaymışsınız gibi içeceğinizi yudumluyorsunuz, işte hamburgerinizi yiyorsunuz, pizzanızı yiyorsunuz. Çok keyifli, çok iyi bir şehirdi. Artık yani 10 hafta kaldım toplamda. Çok keyif aldım. Ama şimdi master bittiğinde şöyle bir sıkıntı var. Birincisi master'dan aldığınız belgenizle specialist olmuyorsunuz. Yani uzman olmuyorsunuz demeyeyim ama PhD yani doktora yapmış olmuyorsunuz. Bunun bir üst mertebesi de sizin 3 ya da 4 senelik bir doktora yapmanız. Ve en büyük sıkıntı sizin master yaptığınız ülkenin dilinde yapıyorsunuz. Yani biz master'ı Viyana'da yaptık ve bizim doktoraya Almanca devam etmemiz gerekiyordu. Zaten önümüz bir anda tıkandı. O yüzden sonrasında biz Viyana'daki kursa başlayıp işte paralarını ödemeye başladıktan sonra baktık ki İngiltere'de de bir sürü şey kursu var. Yani biz böyle ortodontiyi görünce hemen başka yerde yokmuş gibi direkt Viyana'da bulunca atladık ama aslında İngiltere'de, Londra'da çok güzel yine ortodonti master programları varmış ve sonrasında doktora, PhD programları da varmış. Tabii burada specialist birazcık daha ayrı, yani uzmanlık için gerçekten orada kalıp hasta bakmanız gerekiyor. O bütün dünyada aynı, yani onun için zaman ayırmak gerekiyor ama mesela doktora yapabilirdim ben ortodontide, yapamadık Viyana'da yaptığımız için.
Başa dönecek olsam mutlaka Londra'da tercih ederdim master programını diye düşünüyorum. Ama benim için gerçekten çok eğlenceliydi. Gerçekten ortodonti konusunda çok ciddi bir eğitim programı vardı. Almancama hiçbir şey katmadı. Hiç Almanca konuşmadık. Eğer giderseniz mutlaka yanınızda Türkçe bilmeyen biriyle gidin. <laughs> Çünkü ortağımla gittiğimiz için ve sürekli Türkçe konuştuğumuz için yani hiç Almanca konuşmak zorunda kalmadık. İngilizceyi de işte oradaki arkadaşlarımızla konuştuğumuz kadar. Yani 10 ay haftanın sonunda hiçbir şey öğrenmeden Almanca'da geriye döndüm. Yani tabii ortağımla gitmek çok eğlenceliydi ama işte yanınızda Türkçe bilen birisi olduğu zaman mesela bir hafta yasak koyduk kendimize, Türkçe konuşmama yasak. Bir gün dayanabildik sadece. Sonra yine hemen espri geliyor aklına, işte anlatamıyorsun, hemen Türkçe'ye dönüyorsun falan. Yani gerçekten dili öğrenmek istiyorsanız sanki biraz böyle yalnız gidince daha zor olur ama daha faydalı olur. Çünkü sürekli konuşmak zorunda kalırsınız. Ama dediğim gibi yani ülke konusunda da İngilizce konuşulan ülke zaten bir tek İngiltere var. Orayı tercih edebilirsiniz İlerisini düşünüyorsanız. Maliyetleri işte biz gittiğimizde bir uçak bileti o zamanlar işte 1000 lira civarında falan. Şimdi 1700-1800 lira civarında herhalde gidip gelmek. Orada bir haftalık ev kiralamak da genellikle işte 180 euro ile 360 euro arası değişiyor. İşte kiraladığınız bölgeye göre biz genelde merkezi yerlerde kiralıyorduk. Orada daha işte yemek maliyetleri de yine çok ucuz da değil, çok pahalı da değil. Yani aşağı yukarı günde bir işte 30-40 euro, 50 euro civarında yiyecek ve içeceğe gidiyor. İşte yani totalde herhalde bir <sighs> 350 euro, 300-650 euro, gidiş geliş 1000 euro civarında para harcıyorsunuz her gidip geldiğinizde. Yani 10 defa gitseniz işte 10.000 euro. Okulda 28.500 euroydu. Toplam bana maliyeti 38.500 euro oldu diye hesaplayabilirim. Tabii ki böyle olmadı. İşte bir sürü alışveriş yapıyorsunuz gittiğinizde orada işte. Hatta aslında daha doğrusu şöyle, ilk gittiğimde euro ucuzdu. Çok alışveriş yapıyorduk. Son geldiğimde euro o kadar artmıştı ki hiçbir şey alamıyorduk. Türkiye daha ucuzdu. O yüzden en son geldiğimizde neredeyse hiç alışveriş yapmadık. Ama totale baktığımda yine bir kere daha söylüyorum. Eğlenceliydi Viyana'da master yapmak. İşte en azından yurt dışında yaşamayı öğrenmiş oldum uzun bir süre. Belki ileride doktora için düşünür müyüm? Artık bu saatten sonra biraz zor doktora kısmı. Ama eğer bunu izliyorsanız ve yurt dışında eğitim almak istiyorsanız mutlaka dediğim gibi İngiltere'yi düşünerek başlamak daha mantıklı. Sonrasında doktora da yapabilirsiniz. Aslında orada yerleşip devam edebilirsiniz. İngiltere bu konuda biraz daha kolaylık sağlıyor orada yerleşmek konusunda. Viyana ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. İşte yine merak ettikleriniz olursa sorular olarak alta yazarsınız. Bunlarla ilgili devam videosu çekeriz. Aslında çok fazla anlatacağım şey var ama yani bunlar için hazırlanmıyorum. Yani sohbet havasında anlatıyorum. Böyle kalem kalem yazıp da oradan okumuyorum. O yüzden sorularınız gelirse bunları sorun. Belki ilerleyen zamanlarda başka videolar çekeriz. Belki Özgür'le beraber çekeriz video. Yani ilerleyen dönemini sorularla yürütelim. Merak ettikleriniz olursa bir video daha çekeriz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.